Selamlar sisterlarım, brotherlarım. Otel puan nokta com'un yerini alacak yeni bir seriyle karşınızdayız. Böyle ara ara gittiğimiz dinlenme tesislerinin, otellerin tanıtımını yapacağız. Ciddi anlamda tanıtımını yapacağız ama. E, bu videoyu izledikten sonra özellikle bu tesisle ilgili kafanızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Tabii ki de sürprizlerden hoşlanıyorsanız bu videoyu izlemenizi tavsiye etmiyorum. E, ama e, ben bir para ödeyeceğim, bunun karşılığında ne alacağım, bunu merak ediyorsanız bu video tam size göre. Bugün ailecek yerleştiğimiz tesisten yayın yapıyoruz ve tatilimizin son günü. Dört gece burada konakladık. Bu beşinci günümüz. Artık iyi kötü bu tesisle ilgili fikir beyan edebilecek durumdayız ve tamamen objektif fikirlerimizi, düşüncelerimizi beyan edeceğiz bu videoda. Bu arada sizi ailemle tanıştırayım. Eşim Sinem ve yeğenim, sevgili yeğenim Şimal.
Merhaba. Merhabalar.
Hep birlikte bir değerlendirme yapacağız. Düşünüyorum ki bu videodan sonra bu kaldığımız tesisle ilgili, yani Amara Luxury Resort Oteli ile ilgili kafanızda herhangi bir soru işareti kalmayacak. Hem genel anlamda bir anlatacağız hem de puanlama usulü devam edeceğiz yolumuza. O zaman başlayalım.
Hazır mıyız? Evet.
Şimdi böyle kahvelerimizi de yudumlarken gördüğünüz gibi çeşit çeşit on numara beş yıldız bir sunumla otel lobisinin terasındayız. Rahat bir konuşma alanımız var. Rahat bir çekim yapma alanımız var. Onu da değerlendirmek istedik. Hava gayet güzel.
Bugün gayet güzel.
Bunaltıcı bir hava değil. Ama Antalya'nın havası bu hafta gayet bunaltıcıydı. E, dilerseniz hemen e, derecelendirmeye başlayalım. Otele ilk girişte karşılamayla ilgili e, ne söylemek istersin?
Giriş, direkt girişte evet, e, bir e, kadın görevli işte adımızı soyadımızı sordu. Hoş geldiniz. Gayet güler yüzlüydü. Ama otel kapısına geldiğimizde e, görevliler sadece araba durdu ve baktılar. Yani karşılama yoktu. Ya olmadı.
Bir, bir karşılama seremonisi olmadı.
<laughs> Olmadı.
Biz de tesisin yabancısı olduğumuz için sudan çıkmış balığa döndük. Ne yapacağımızı bilemiyorduk. Tur şirketinin burada görevli olan arkadaşı imdadımıza yetişti. Yapmamız gerekenleri bize hızlı bir şekilde anlattı. Erken gelmiştik.
Ha, şunu söylemek lazım. Biz İstanbul'dan geldiğimiz için erken bir saatte otele girdik ee, ve e, direkt plajdan, havuzdan faydalanabildik.
Hemen bizi kahvaltıya yönlendirdiler zaten.
E, beklemedik, kahvaltı ettik. Oda hazırlanana kadar e, lobide kalmak zorunda değildik.
Değildik ve o
İmkanlardan yararlandık. Odayı da zaten hatta on bir buçuk gibi arayıp odanız hazır dediler.
erken bir saatte bize teslim ettiler. on bir buçuk gibi.
Yani hani o kısımda gayet güzeldi.
O kısımda gayet iyiydi. Böyle İşte girişte bir stres yaşandı ama o stres hızlı bir şekilde toparlandı. Biz zaten direkt kahvaltıya indik. Hemen yeme içmeye de girelim. Kahvaltı ile ilgili bir ile beş arası bir puan verseniz.
Evet, başlıyoruz.
Ben dört vermek istiyorum.
<laughs>
dört vermek istiyorsun sen.
Kahvaltı mı, tüm yemek mi?
Kahvaltıdan bahsediyoruz önce.
Kahvaltıda bence e, yani isteyebileceğin her şey vardı. O kadar abartmaya gerek yok. Peynir çeşitleri, zeytin çeşitleri, e, yeşillikler, salatalar, omletler, yumurtanın her petek bal, her çeşidi aynen öyle.
Petek balından tut da yani yumurtanın her çeşidi. Sağında yumurta var, göz yumurta var, omlet var, menemen var, var, var da var yani.
Gözleme var, pankek var. Yani hani bir otelde olması gereken her şey var diyelim.
Ben yani kahvaltıda zaten me- meyve suyu falan işte içersiniz, çay içersiniz. O imkanların hepsi vardı. Taze sıkma portakal suyu vardı ama yani biraz e, hazır meyve suyuyla sanki karıştırılmış. Yani yüzde kırk, yüzde otuz taze sıkılmış. İşte yüzde altmış ya da yüzde yetmiş e, böyle bakkal, <laughs> market.
Evet, ben beş diyemiyorum.
E,
Hani çay istediğinizde çay bardağı bulamayabiliyorsunuz. Ya da tabak için bakınmak durumunda kalabiliyorsunuz.
biraz personel eksikliği vardı değil mi?
Ama onun dışında bir sıra beklemiyorsun. Yani hani insanları beklemiyorsun.
Aşırı bir sıra beklemiyorsunuz. Evet.
Ee, ya da yani istediğini rahatça alabiliyorsun. O sıkıntı yok ama e, dört buçuk diyelim hadi. <laughs>
Ben ben beş dedim, sen dört buçuk dedin. O işi öyle şey yap. Peki diğer e, yemek öğünlerine geçelim. İşte öğle yemeği ve akşam yemeği ile ilgili.
Ben öğle ve akşam yemeğine beş vermek istiyorum. Evet. Meze çeşitleri olsun, ızgara çeşitleri olsun. Benim için gayet yeterliydi.
Ama tabii orada içeceklerde problem var diye öğle ve akşam yemeklerinde.
Evet.
Yani özellikle yine personel eksikliğinden mütevellit içecekler.
Yemek bittiği anda gelen içecekler.
Bir de kalitesi içeceklerinde biraz ikinci sınıftı sanki, özellikle alkollü içecekler.
Evet.
Ve e, gazlı içecekler de e, aslında çok da gazlı değildi. <laughs> Gazı, gazını almışlar gibi bir durum vardı. Ben de e, öğle ve akşam yemeğine dört, üç buçuk dört arası diyorum.
Evet, üç buçuk diyeceğim gene en kötü. <laughs> Ben söyleyeceğim. Şimdi çok fazla otel gördük. Değişik değişik oteller gördük. İnsan kıyaslama yapıyor ama tabii ki sizin beklentinize bağlı. Yemek çeşidi fazla, göz doyuruyor yeterince. Beyaz et ve tavuk, hani hindi, balık, balık.
Hindiye abanılmış. Ama balık da çok vardı.
Hem güzel balıklar vardı.
Balık çok, torik, torik falan vardı, çok enteresan
Torik vardı, somon balığı vardı, kalamar vardı.
vardı.
Deniz ürünleri diyelim. Deniz ürünleri gayet güzeldi.
Hatta bir akşam böyle sırf deniz e, ürünü akşamı yaptılar.
Aa, evet.
Kermitler vardı küçük böyle e, ıstakoz gibi. Onun dışında e, karides marides bayağı bir evet, enteresan güzel bir akşam vardı.
Evet, deniz ürünleri güzeldi.
Bir de Türk gecesi vardı dün.
Kırmızı et konusunda evet, dün akşam Türk gecesine <laughs> denk geldiğimiz için.
Ama dün akşam kırmızı et konusunda da Nirvana yaptılar. Füme antrikotlar, e, kuzu e, kaburgalar, pirzolalar falan böyle enteresan, güzeldi.
Evet.
E, genel anlamda yemeklerden yani lezzeti çok büyük.
Kendi dişinize uygun lezzeti beğeneceğiniz yemekler de var.
Lezzetini beğenmeyeceğiniz yemekler de var.
Ama yemeklerin hiçbiri öyle çok evet,
Ama aç kalır mısınız? Kesinlikle aç kalmazsınız.
kalmasını
Doyarsınız. Evet, içecekler konusu sıkıntı.
sıkıntı.
Yani hani ama alkolde bilmiyorum, otellerden de vergi alıyorlarsa belki o sebepten olabilir.
Yeme olabilir. Alkolde son zamanlarda vergiler bayağı bir e, yüklendiği için alkol fiyatları çok arttı.
Evet.
Bu yeme içme operasyonundan e, gidelim. Mesela odamıza gelelim. Oda ile ilgili ne düşünüyorsunuz? Kaç puan verirsiniz Şimal Hanım?
Ben oda için beş vermek istiyorum.
beş puan veriyorsun.
Gayet yeterli bir büyüklükteydi.
Çünkü standart bir odada kaldık.
Evet.
Ona rağmen bence gayet genişti. E, balkonu genişti. E, banyosunda mesela hem bir duşakabin hem de e, küveti vardı.
Hem küveti var.
Daha girdiğimiz gibi işte diş fırçası, diş macunu, tıraş seti gibi birçok da kulak pamuğu
Evet. Ki biz diş fırçalarımızı hazırlamış <laughs> olduğumuz halde unuttuk.
unutmuştuk ve çok çok da güzel oldu. Kullandık. Çok da işimize yaradı.
Diş fırçaları evet, e, işimize yaradı.
Bunun için de teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ediyoruz gerçekten.
E, minibar her gün dolduruldu. Ama gayet yeterli bir minibar var.
Koyuyorlardı ama evet.
Çünkü bir de fiyat performans e, kıyaslaması yaparsak bence gayet iyiydi.
Aynen öyle. Aynen.
Kliması falan sürekli çalışıyordu. Bir sıkıntı yoktu. Yani siz e, o anahtarı o e, şeyden çektiğiniz, çık, çıkıp gittiğiniz zaman
Çektiğiniz zaman da çalışıyor. Öyle otellere de denk geldik çünkü. Anahtarı çekiyorsunuz ya da balkonun kapısını açıyorsunuz ve birden klima kapanıyor. Öyle bir sistem yoktu. Odaya her girdiğinizde e, serin.
içerisi gayet serindi. Hatta bir gece titredim ben yani soğuktan. <laughs> Bu sıcakta titreyerek uyandım. E, oda konusunda bir sıkıntımız o. Temizlik için ne diyorsunuz?
Ben memnun kaldım.
Temizdi.
Evet.
Temizdi.
Temizlik personeli
Yani hani çarşafları sürekli değiştirdiler, havluları sürekli değiştirdiler. Yere atmamış olduğumuz havluyu da değiştirdiler.
değiştirdiler. Genel anlamda peki tesisin temizliği nasıldı sizce?
Ee, yeterli. Sonuçta büyük bir tesis.
Büyük bir tesis. Ben de öyle çok böyle bir arıza görmedim.
Yani hani
Nereye gidersem gideyim. Her yer gayet temizdi.
evet.
Ama bunu yine burada vurguluyorum. Bu tesisin en az yani yirmi beş otuz tane acil personel ihtiyacı var. Onu söyleyeyim. Ee, odamızdan da çıktık. Peki plaja gelelim. Plajla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Yer bulmayla ilgili hiçbir sıkıntı yaşamadık. Ay hani şu saate kaldık da yer kaldı mı acaba gibi bir şeyler olmadı.
Ama biz biraz da erken geldik yani.
Biz hep erken kalktığımızdan da olabilir.
Erken geldik. Evet.
Ama ilk gün geldiğimizde de yer bulduk. Çünkü fazla fazla şezlong koymuşlar.
Var.
Tek sıkıntı şu. E, şezlongları biz taşıdık.
Ama e, plaj güzeldi. Hem taşlık hem kumsal tarafı vardı.
Plaj kesinlikle.
Bir iskele ikiye ayırıyordu. Bir taraf dalgalıydı.
Uzun bir kumsalı var.
Evet. Bir taraf dalgalıydı. Biraz daha böyle kum olmasından mütevellit bir bulanıklık oluyordu sırada. Ama sürekli değil. Arada arada oluyordu. Diğer taraf taşlıklı ve hiç e, bulanıklaşma olmuyordu. Suyun zaten e, serinliği Akdeniz biliyorsunuz. Öyle çok soğuk değil. Ama tam bizim dişimize göreydi.
E, sudan çıktıktan sonra hemen işte duş alma imkanımız vardı. E, o konularda da çok büyük sıkıntı yaşamadık. Sadece plaja bir servis yoktu. E, en yakın e, servis alanında da sadece içecek bulabiliyordunuz.
Evet.
Dondurma falan almak isterseniz alıp gelene kadar yolda eriyordu.
Şöyle her şey havuzun etrafında toplanmış.
Toplanmış.
Çok uzak değil. Yani plajdan çıkıp dondurma alacağım, ay nasıl gideceğim gibi değil. Büyük e, bir alanda değil. Bunların hepsi aynı yerlerde, yakın yerlerde. Coffee shop dedikleri, kahve verdikleri bir mekan, işte içeceklerin olduğu ya da işte snack barlar, hepsi havuzun etrafında toplanmış. Ana havuzun etrafında. Plaj da zaten hemen yanında. O yüzden öyle çok yorulmuyorsun giderken bir yere. E, ama e, plaja servis olmaması sizin için önemliyse e, o yoktu.
Evet. Bunu düşünebilirsiniz. Şimdi tabii ki de plaj gayet on numara beş yıldızlı ama e, kum, kumsal olmasına rağmen deniz taşlıktı. Bu yüzden deniz ayakkabısıyla gelmenizi e, aşırı tavsiye ediyoruz ve deniz gözlüğü de mutlaka getirin çünkü e, çeşit çeşit balıkları göreceksiniz suyun altında.
Evet.
Gayet güzel, böyle koloni halinde geçenler de oldu.
Evet, sürüler var, güzel.
Onlara da denk geldik. E, birkaç kayıt alma şansımız oldu. Yani sineklerden şimdi kulağıma konduğu için aklıma geldi. Biraz e, sıkıntı çektik. Burada çok sinek var. Peki baş
Deniz ayakkabılarınızı unutmayın. Varsa deniz gözlüğünüz, mümkünse deniz maskeniz.
bunları
Biz mesela deniz ayakkabılarıyla hiç sıkıntı çekmezken var.
Ben unuttuğum için tabii ki çektim.
Şimal biraz sıkıntı çekti.
Dengede sıkıntı yaşıyoruz denizde.
<laughs> Evet.
Şimdi e, bütün animasyon e, havuzun tabii ki de etrafındaydı ama havuza girmek istiyorum ve e, gürültü istemiyorum diyen arkadaşlar için de ayrı bir havuz vardı.
Evet.
Bu da çok güzeldi.
Aqua parklı bir havuzları daha var. Evet, biraz yürüyorsunuz ama var.
Ama biz oraya gitmedik. Gece gittik. O yüzden kayıt almadım aquaparkla ilgili ama aquaparkları var.
Hem de büyük bir aqua parkı var.
Büyük de bir aquaparkları var.
Ee, villaların kendilerine özel havuzları var.
Zaten
Biz villada değildik, ana binadaydık.
onu da tabii test edemedik. Bize bize villa verselerdi tabii test ederdik yani.
Ee, tabii <laughs> kalırdık.
Kendileri kaybetti yani. Niye <laughs> tesis etmiyorsun bize villa? Ee,
O yüzden villa kısmını anlatamayacağız.
o anlatamayacağız. Ama e, dediğimiz gibi burada e, dört beş gün geçirmek istiyorsanız, bir belli bir bütçeniz varsa, çünkü ne kadar çok e, ekmek diyorlar, o kadar çok köfte. E, bu kalınabilir, yani karşılanabilir bir e, bütçesi var bu otelin. E, animasyon ekibi için ne düşünüyorsun Şimoş? Çünkü o daha çok vakit geçirdi animasyon ekibiyle.
Evet, bizim artık yaşımız geçtiği için havuzda da durmadık.
Biz e, şeyde plajda beklerken böyle sürekli geçip duruyorlardı ama insanlara el sallıyorlardı.
<laughs> Biz denizde dinlenen. Evet, günaydın.
E, programla ilgili haber, twerk, twerk show falan başlıyor diyor, gelin böyle.
İşte şu show time başladı, şöyle akşam şu var <laughs> diye başlıyor.
<laughs>
Aynen öyle şey yaptılar. Yani hep her şeyden haberdar ettiler.
Güler yüzlüydü ama animasyon ekibi.
Ama nasıldı? Gençler için tavsiye eder misin? Eğlence nasıl?
Yani evet, şöyle güne enerjik başlaması açısından birinin bence havuz kenarında güne başlaması gerekiyor. <laughs> Yani gerek havuz oyunları olsun, gerek animatörlerin eğlenceli hareketleri olsun. Şen, evet aynen
Su, su sporları falan da vardı herhalde.
Evet.
gayet eğlenceliydi.
Egzersizler.
Trend müzikler de çalıyordu. Ben gayet eğlendim.
Neydi? İzabel'i çalmadılar ha.
Evet. Çalmadım.
Evet, İzabel.
Ama trenddeki çoğu müzik çalıyordu.
Güzel.
Yabancı olsun, yerli olsun.
Güzeldi. Peki e, animasyon ekibini de şöyle bir değerlendirmiş olduk. Onun dışında tabii spası var. E, hamam vesaire bilmem ne gayet güzeldi. Oraları da e, gördük.
Evet.
Tabii kul, yaz olduğu için kullanmadık ama e, havlular, sürekli havlu bulma şansımız vardı.
Yaz olduğu için evet hani
E,
Spa'da havlular veriliyor. Yani havuz kenarında ya da plajda bir e, havlu alacağınız bir mekan yok. E, havlu kartlarınızı verip spa'dan alıyorsunuz ama o da hiçbir sıkıntı yok. Zaten spa'nın önünden geçip
Gayet hijyenik.
şuna da değinmeden geçemeyeceğim.
gidiyoruz.
Meyveler çok güzeldi yani. Her meyveden neredeyse vardı.
Çok çeşit yani aynen öyle.
İnanılmaz. Ve hepsi de çok güzel kaliteliydi.
Yaz meyvelerinin hepsi vardı. Hepsi de yenebilirdi.
Hepsi de çok kaliteli. on numara beş yıldızdı hepsi de.
Tatlılardan da bahsediyoruz zaman.
Tatlılar zaten e, yani say say bitmeyecek bir tatlı ve şey e, pastane, orayı unutmayalım.
Envai çeşit tatlı vardı, evet.
Pastane unutmayalım. Aynen öyle.
Pastane on numara.
Serin bir mekan.
Pastane çok güzel yani, orada çikolatasından, tatlısından, kahvesinden.
on bir on sekiz arası e, pastane ürünlerini alabiliyorsunuz. Onun haricinde de zaten sabah erken açılıyor. Akşam da biz e, kaçta kapandığını görmedik açıkçası.
Biz çok erken, ben takla olduğum için
<laughs> Evet. Kaçta kapandığını görmedik.
kaçta kapandığını görmedik ama
yirmi dört saat yemek yiyeceğiniz bir restoranı var.
var.
E, gece acıktınız yemek yiyebiliyorsunuz.
Piz, pizza. <laughs> Pizza bira.
<laughs>
<laughs> O bende.
Ge- Gece on birde evet.
<laughs> Gayet güzeldi.
Pizza yemek.
Ee, kullandıkları kahve Şibo'nun kahveleriydi. Gayet kaliteli. Ee, Türk kahvesi de çok büyük ihtimalle Mehmet Efendi.
Benim gibi Türk kahvesi seven arkadaşlar, ben sabah öğle akşam içiyorum ama e, mesela kahve dükkanı denilen yerde Türk kahvesi yok.
Her yerde bulamıyorsunuz Türk kahvesini. Yok.
Pastanede ve lobide içebiliyorsunuz sadece.
Pastanede var ve lobide var.
Mesela ilk geldiğimde ben onu çok yadırgamıştım.
Yani ama içebiliyorsunuz sonuçta Türk kahvesi içmek isterseniz.
Ama aynen öyle. Gördüğünüz gibi biz burada biraz önce sizle sohbet ederken <laughs> evet kahvemizi de içtik.
Şöyle bir şöyle bir serviste de götürebiliyorsunuz yani.
O problem olmadı.
Böyle e, tuvalet imkanları var plajda, havuzda vesaire, orada bir sıkıntı yok. Hatta kliması olması böyle çok güzeldi.
Tuvalette evet klimanın olması Antalya için güzel.
O havuzun kenarında bir giriyorsunuz e, tuvalete çıkmak istemiyorsunuz. Yani insan tuvaletten çıkmak istemez mi?
Havuzun etrafında birkaç tane tuvalet var.
Var.
Lobide var. Yani her yerde e, ulaşabileceğiniz lavabolar mevcut.
Hamburger, dondurma, gözleme falan var mıydı? O kadar dikkat etmedim ama orada bayağı bir kumpir, waffle,
Gözleme, kumpir, e, waffle, snack
Evet, döner.
snack barda e,
saatlerinde, saatlerde zaten hani otelin e, sayfasında onlara denk gelirsiniz ama on iki otuz on altı arasında onlardan da meyve yararlanabiliyorsunuz.
gelirler. Ama gayet hepsinin görüntüsü güzeldi yani. Herhangi bir sıkıntı yoktu bence.
Güzel. Tabii ki lezzet hani
Fiyat performans yani. O, oraya geleceğiz işte.
Aynen öyle <laughs> diyelim.
Fiyat performans diyeceğiz. Peki bu kadar saydık, anlattık. Tatilimizi de artık noktalandırıyoruz. Birazdan zaten pılımızı pırtımızı toplayıp da gideceğiz. Genel anlamıyla tesise kaç puan veriyorsun?
Ben dört veriyorum.
dört veriyorsun. Belli bir bütçeniz varsa e, burada geçirdiğiniz sürede çok böyle canınız sıkılmaz, değil mi?
Hayır, yani geldiğimize pişman olduk mu? Ay niye geldik dedik mi demedik.
Demedik. Ufak tefek hayal kırıklıklarımız oldu.
Ee, hayal kırıklığı oldu tabii ama dediğin gibi fiyatla değerlendirdiğin zaman da yani açıkçası en son gittiğimiz e, o otelin neredeyse yarısı fiyatı gibi e, bir otel.
Ama yani yarısı fiyatına bir, ama bina yani bina gayet kaliteli. Vogue Otel'den galiba çev-, çevrilmiş.
E, Vogue Otel'den devralmışlar.
Bina ger- gerçekten kaliteli. Her malzemeleri çok kaliteli.
Aynen öyle.
Tavsiye eder miyiz? Ben şöyle, belli bir bütçeniz varsa e, ben kesinlikle tavsiye ediyorum. Öyle söyleyeyim.
Evet.
Yani gelip de burada pişman olmazsınız. yirmi dört saat bir şeyler yiyip içebiliyorsunuz. Birçok olanakları var. Hepsinden de yararlanabiliyorsunuz. Yani ben e, belirli dar bir bütçeye sahipseniz ve tatil yapmanız gerekiyorsa burayı tercih edebilirsiniz. Hiçbir şey olmasa bile denizi bence on numaraydı.
Kesinlikle yok. Ben de tavsiye ediyorum. Yani e, fiyat performans açısından kesinlikle tavsiye edilir bir otel olduğunu düşünüyorum.
Sen ne diyorsun Şimoş?
Ben de katılıyorum size.
Sen de katılıyorsun. <laughs> O zaman çok teşekkür ediyorum sizlere yayınımıza katıldığınız için.
Rica ederiz, ne demek.
Arkadaşlar durum böyle. Amara Luxury Resort Oteli'ni eğer bir yerlerde gördüyseniz, fiyatı sizi cezbettiyse, bu otele gittiğim zaman başıma ne gelir diyorsanız, bu videoyu izlediyseniz bütün kafanızdaki soru işaretlerini silmiş olduğumuzu düşünüyoruz. Tabii böyle sık sık e, maddi imkanlardan dolayı bu tarz yayınlar yapamayacağız ama ben bundan sonra gittiğim her tesisle ilgili derinlemesine bir analiz yapacağım. Şimdilik bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın.